Yüzde yetmiş beşlik zammı böyle karşıladılar. Erzurum Büyükşehir Belediyesi işçilerini enflasyona ezdirmedi.
Gerek sosyal haklarda, gerekse maaşlarınızda yüzde yetmiş beş oranında bir artış yaptık. Sosyal haklarda bu yüzde yüz elli, yüzde iki yüz olanlar oldu. Helali hoş olsun.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, kenti sosyal belediyecilik anlayışıyla yönetiyor. Hem yatırımlarla şehri güzelleştiriyor hem de vatandaşın yanında oluyor.
El ele vererek, gönül gönüle vererek ecdadımızın, dedelerimizin yaşadığı bu şehre hizmet vermenin hep beraber gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Su ve ulaşım indirimlerinin sevinci daha yeniyken bu kez belediye işçilerini sevindirdi. Başkan Mehmet Sekmen işçi maaşlarına yüzde yetmiş beş zam yaptı. Bir yıllık toplu iş sözleşmesinin imzası İbrahim Erkal Dadaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen törenle atıldı. İmza ile birlikte öğrenim, evlenme ve askerlik yardımlarına da yüzde yüz elli oranında zam yapıldı. Ramazan ve Kurban bayramlarında işçilere ödenen ikramiyeler de beş yüz liraya çıkarıldı.
Keşke imkanlarımız daha iyi olsa da daha iyi imkanlar sizlere sunabilsek. Bunu içten söylüyorum.
Mutluluğu gözlerinden okunan işçiler zam haberini ayakta alkışladı. Başkan Sekmen, başımızın tacısınız dediği işçilere hitap etti. Sizinle birlikte üstesinden gelemeyeceğimiz iş yok ifadesini kullandı.
Kıymetli arkadaşlar, sizler çok kıymetlisiniz. Çok değerlisiniz. Onu bilesiniz. Gözünü yukarılara dikmeden bu şehre neler yapabiliriz? Bu şehri nasıl ayağa kaldırabiliriz diye bir gayretin içerisindeyiz. Tabii bana yardımcı olan kimler? Hepiniz. Burada genel sekreterimizden en alttaki kardeşimize kadar bu gayretin içerisinde.
Yapılan zammın hayırlı olmasını dileyen Başkan Sekmen, C H P'li belediyelere de gönderme yaptı.
Bugün İstanbul Belediyesi'nin bile bu manada hem Ankara hem İstanbul'un hem İzmir'in böyle bir anlaşma yapamadığını ifade etmek isterim.
C H P'li belediyelerin seçim vaatlerini de hatırlatan Sekmen, bunlara inanmayın dedi.
İsraf var, israfı durduracağız. Biz gelince efendim ulaşımı ucuzlatacağız. Allah'ın verdiği su, suya da zam yapılır mı? İstanbul Belediye Başkan adayı, Ankara'nın, sakın inanmayın.
Yapılan açıklama ve atılan imza sonrası belediye işçileri Başkan Sekmen'i ayakta alkışladı.